Dağıldı demişiz biz de haberimizde. Mehmet Emin Uluç, hemen sana dönmek istiyorum. Öncelikle kara bulutlar gerçekten dağıldı mı? Şu anda tabii kulüp içerisinde neler yaşanıyor bunu da merak ediyoruz ki sen takımı, kulübü yakından takip ediyorsun.
Evet.
Ee, ondan sonra da istersen e, haberimizde de aktardığımız gibi Erol Bulut'un tercihlerine, hamlelerine biraz e, değiniriz ama ilk sözü sana vereyim.
Şimdi madem kara bulut dağıldı dedik, bulut üstünden gidiyoruz. O zaman biz de şöyle diyelim, Erol bulutların üstünde diye bir başlık atalım. <laughs> Hakikaten e, hem hoca açısından hem futbolcular hem takım açısından çok e, rahatlatan bir galibiyet oldu. Ama aslında çok da sürpriz bir galibiyet olmadı. Yani e, Fenerbahçe Göztepe karşısında kötü oynadı. Kötü oynadı ve mağlup oldu. Ha, verilmeyen bir penaltısı var bence. Penaltısı verilseydi bir puan alırdı diye düşünüyorum. Tabii penaltı gol de olmayabilir. Ee, buna rağmen biz puan olarak iyi, e, futbol olarak kötü bir Fenerbahçe'den bahsediyorduk. Öte yandan yedi maçta yirmi bir puan almış bir Trabzonspor vardı. Ama Trabzonspor'un da aslında oyun olarak çok üst düzey bir futbol oynadığını düşünmüyorum ben. Kadro yapısına bakıyorsunuz. Sahaya sürülen on birlerin dışında kenarda bekleyen oyunculara bakıyorsunuz. Orada Fenerbahçe'nin çok bariz bir üstünlüğü var. Ki e, maç içindeki değişikliklerde gördük yani. Girenler, çıkanlar hı hı. ve e, oyuna etkileri. Erol Hoca'nın kadro sürprizi Caner'in İstanbul'da bırakılması ve Ozan'ın yedek soyunması oldu.
Evet. Evet.
Şimdi normal şartlarda o üçlüde, orta saha üçlüsünde Ozan, Sosa, Mesut Özil. Mesut'u yedek bırakabilirsiniz. Ozan'ı, e, Sosa'yı bırakabilirsiniz. Ozan kalır diyorduk. İşte daha genç, daha dinamik, daha e, fiziksel gücü var falan filan. Ama e, şunu gördük. Bir kere Hoca Mesut'tan performans almakta kararlı. İkincisi, Sosa otuz beş yaşında olmasına rağmen Göztepe maçında on iki buçuk kilometre koşmuş. Az bir mesafe değil ve e, Trabzon maçında takımın en iyilerinden birisiydi. Ama kendi özelinde bence Fenerbahçe'deki en iyi performansını sergiledi. Mücadelesiyle. Trabzon'da Erol Hoca'nın sahaya sürdüğü kadro ki biliyorsunuz orada Nazım oynuyordu sahada. Çok konuşulmuyor belki ama Nazım Gökhan değişikliği de. E, Gökhan da e, en son on ikinci ayda ilk on bir çıkmıştı. Göztepe maçına sonradan oyuna dahil oldu. Gökhan'la başlamayı tercih etti. Şimdi Trabzonspor'un kalecisinin dışında üç tane oynarı var aslında. Ekuban, Bakasetas, Nwakaeme. Nwakaeme'yi Gökhan kilitledi. Salah'ı sol bek oynadı. O tartışılıyor işte oynar mı oynamaz mı? Caner vardı, işte Hı hı. Novak. Şimdi Caner konusunda bir tercih yapıldı. Buna saygı duymak gerekiyor.
Novak'la ilgili durum şu, Novak altı maçtır oynamıyordu. Yani maç eksiği, çok ciddi maç eksiği olan bir oyuncu. Dolayısıyla bu kadar sert bir maçla başlaması tartışılırdı. Ve Ekuban korkunç fizik gücüyle bildiğimiz bir oyuncu ki Beşiktaş maçında hatırla e, Rıdvan'ın pozisyonunu. Çocuk hı hı. gitti, onunla beraber evet. Gitti ama anormal bir güç ve adresi attı orada. Salay bunu karşılayabilecek bir oyuncuydu. Fazlasını da verdi. Beklentilerin de üstüne çıktı. Dolayısıyla bu üçlüyü kilitlediğiniz zaman istediğinizi almak çok da zor değil. Orada dengeleri bozan kim olurdu? Uğurcan olurdu. Eğer Pelkas'ın vuruşu golle bitmeseydi maçın adamı Uğurcan olacaktı. Pelkas'ın golüne rağmen Uğurcan alkışlanacak performans sergiledi ama işte e, galibiyeti getirmesi, Fenerbahçe'yi uçurumun e, kenarından alması, Akyazı'daki ilk galibiyet olması gibi farklı gerekçelerle Pelkas maçın adamı oldu.
Hı hı.
Bu saatten sonra Fenerbahçe üstüne koyarak devam edecektir. Puan olarak bir şey diyemem. Futbol bu.
Peki Erol Bulut'un hem on birinde böyle radikal değişiklik yapması hem de oyuncu tercihlerine baktığımız zaman ki Mesut Özil'i oyundan çıkartması çok fazla konuşuldu. Acaba bu noktada hafta içi Ali Koç'un Samandıra'ya gidişi, işte Ali Koç'un, Emre Belözoğlu'nun, Erol Bulut'un toplantılar yapması, görüşülmesi. Yani acaba Erol Bulut biraz e, sezon başından beri hep eleştirilen konu. Erol Bulut kendini belki de çok rahat hissetmiyor. Belki de e, takımın esas patronu gibi kendisini hissetmiyor. Durumuna bir e, çözüm bulunmuş, bir çare bulunmuş ve Erol Bulut acaba bu karşılaşmaya biraz da rahat çıkmış olabilir mi? Bu hamleleri nasıl değerlendirirsin Ergin?
Skor rahatlattı ama maç başlangıcı on birinde çok rahat olduğunu söyleyemeyiz. Ee, evet, Samandıra'ya gitmek önemli. Hocaya destek vermek önemli. Çünkü kendimizden pay biçelim. Müdürümüz başımızda, amirimiz başımızda. Şunu şöyle yaparsan yarın işe gelme gibi bir yaklaşımı var. Çalışamazsın. Şimdi Erol Hoca'nın da başında Demokles'in kılıcı gibi ha bu maç gitti, ha bu maç gidecek. Ee, işte şurada gidecek, burada gelecek. Emre Belözoğlu kulübeye inecek, başka hoca gelecek gibi bir sürü hikaye.
Peki çalış, çok özür dilerim. Çalışamaz mısın yoksa artık şey mi dersin? Artık şovumu yapayım. Son e, kartımı, ne bütün kartlarımı açık o.
Kaybedecek bir şeyim yok mu?
Evet.
Evet. Yoksa öyle mi düşünüyorsun?
Fenerbahçe maçı özünde söylemiyorum. Bunu beş hafta geriye götürelim. beş hafta önce de böyleydi. Şimdi Trabzonspor'u kazandı Erol Hoca. Güzel. Şimdi iki üç hafta daha kötü gittikten sonra yine aynı tartışmalar başlayacak. Hatta Antalyaspor maçıyla bile başlayabilir. Ben Fenerbahçe yönetiminin Ali Bey'in Erol Hoca'ya çok net ve açık destek futbolcuların da olduğu ortamda vermesi gerektiğini düşünüyorum. Niye?
Verdi.
Evet. Hı. Bunun böyle devam etmesi lazım. Skorlardan bağımsız olarak. Kar zarar hesabı yapalım. yirmi sekizinci haftada hoca değişikliğine gittiniz.
Büyük bir zarar bu. Bu hocayla bitirdikten sonra şampiyon olursunuz olmazsınız. Bunu değerlendirecek çok vaktiniz var. Niye? Beşiktaş Sergen Yalçın, Galatasaray Fatih Terim, Trabzonspor Abdullah Avcı. Takım üzerlerindeki otoritelerini düşünün. Neredeyse sınırsız manevra yapma, hamle yapma e, genişliğini düşünün. Karar alıcılığını düşünün. Ama o tarafta Erol Hoca'da çok o, o gücü bu zamana kadar çok göremedik. E, çünkü fazla eleştiri e, işte beceremiyor, büyük takım kapasitesi yok, oyun sistemi yok, o gelecek, bu gidecek gibi eleştiriler altında psikolojik olarak çok rahat değil Erol Hoca. Bundan sonra iş Ali Bey'e düşüyor. Hmm. Çünkü bu kadar yatırımın olduğu yerde, bu kadar oyuncunun transfer edildiği yerde iyi kötü, evet Erol Hoca'nın da tartışılacak yanları var ama ben kırk ikinci hafta itibariyle son düdüğe kadar bu desteğin Erol Hoca'ya verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Kadro konusunda mesela Caner bir otorite sarsma problemi vardı Fenerbahçe'de. Bu hissediliyordu. Yani bunu herhalde tek ben görmüyordum. Oyundan girerken çıkarken el hareketler falan.
Verdiği tepkilerle, evet.
Ee, Ali Bey önemli bir şey söyledi Trabzonspor maçı çıkışı. Dedi ki biz bu kararı e, teknik heyetimiz, yönetimimiz ve idari personelimiz, sportif direktörümüzle birlikte alınmış, istişare edilerek alınmış e, bir karar bu. Az önce söylediğim otorite meselesi üç hoca saydım ya, sadece yönetimlerle de ilgili değil. Oyuncuların da bu konuda omuz vermesi, destek vermesi gerekiyor Erol Hoca'ya.
Evet.
Ee, başlangıç on biri risk miydi? Evet riskti. Ama bazen kaybetmeyi göze almadan kazanamazsınız. Ee, Erol Hoca benzer şeyleri yaptı bu zamana kadar. Çok tatmin etmedi Fenerbahçe camiasını. Belki puan e, skorlar ediyordu ama oyun çok tatmin etmedi. Hı hı. Zaten bazı dönüşlerin Fenerbahçe'yi yukarı taşıyacağını düşünüyorduk. Ben de Mehmet Emin Uluç gibi düşünüyorum. İşte yarın öbür gün İrfan Can'ın, Gustavo'nun girdiği yerde, Pelkas'ın merkezde oynadığı yerde ki burada Mesut konusunda biraz konuşmamız lazım.
Konuşacağız, evet. Daha detaylı girelim istiyorum.
Evet, e, evet konuşacağız. Bu o, ideal kadronun tam dönüş haftaları da iyi zamana denk geliyor. Niye? İş işten geçebilirdi. Mesela iki üç hafta daha takılsaydı bu moral bozukluğu, kötü skorlar falan yukarıyla sekiz dokuz puana çıktığı zaman son dönemeçte şimdi İrfan Can'ın, Gustavo'nun, Pelkas'ın, Mesut'un hazır geliyor olması pek bir şey ifade etmeyebilirdi. O yüzden henüz kopmamışken ritim yakalamaya başlıyor. Yukarıyla puan farkı üç dört neyse çok kapanabilir puan farkları bunlar. Ben de öyle düşünüyorum. Bundan sonra Fenerbahçe'nin oyun olarak yukarı gideceğini düşünüyorum. Oyun olarak yukarı giderse atıyorum alacağı beraberlik bile bu kadar eleştirilmez. İnsanların kızdığı şey şey değil ki, skorda problem yok. on iki on üç maçın onunu kazanmış neredeyse. Yarına dair e, oyunun bir umut, bir ışık vermemesiydi. Trabzonspor maçı onu biraz bence tolere etti.
Peki hafta boyunca neler yaşandı?